Sağ ol komutanım.
Hadi afiyet olsun. Dadaş artık darısı benim oğlanla senin kızın başına.
Ya komutanım, şimdi benim kızı niye karıştırıyorsun sen ha? Niye karıştırıyorsun? Ya kendi oğluna ev vereceksen ev ver arkadaş, bundan bana ne? Ama benim kızı niye karıştırıyorsun ya Allah aşkına ya? Bak ben kızımı kimseye vermem arkadaş, vermem. Anla bunu ya. Allah Allah.
Allah Allah. Vermenin nesi kötü? Bak neşemiz yerinde, hep beraberiz. Bak ne güzel. Burada aslan gibi Selçuk oğlumuzla Başak kızımızı evlendirdik.
Ya Allah Allah ya, Allah Allah ya. Ya ben kızımın turşusunu kuracağım arkadaş. Bu kadar ya. Kızımın turşusunu kuracağım. Anla bunu ya. Tövbe bismillah ya. Allah'ım ya. Ya komutanım yine çok sinirlendim vallahi bak ya.
Ne oldu ki Bayram ya?
Ya yine tutturdu oğluyla kızım ya. Tövbe bismillah, Allah Allah.
Allah Allah.
Ya komutanım.
Ne kadar mutlular. Kopuz Albay hep böyle midir? Böyle tıpkı bir baba gibi.
Adı üstünde Kopuz Baba. Öyledir.
Komutanım, düşünüyorum da Kutalmış Paşa'ya ne kadar teşekkür etsem az. Burada bu ekibin içinde olmak gerçekten çok özel. Bunu bugün bir kere daha anladım.
Bunu duyduğuma sevindim Üsteğmen'im.
Senin yüzünden ha.
Ne benim yüzümden? Neymiş? Ne?
Evde kaldık oğlum. Ha, evlerde kaldık.
Evet.
Evde yokuz.
Hayaller evli mutlu çocuklu ama gerçekler kronik sap.
Evet, Allah sapı. Üf, ben gidiyorum. Ya, bu yan yana. Ha.
Kendi sapını siz sap.
Tebrikler komutanım, tebrikler. Tebrikler. Allah ne muradınız varsa şey yapsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.